Merhaba sevgili gençler. sekizinci sınıf İnkılap Tarihi dersinde karşınızdayız. Bu dersimizde Avrupa'daki gelişmelerin, yirminci yüzyılda yaşanan önemli gelişmelerin Osmanlı Devleti'ne olan etkilerine bakacağız. Osmanlı Devleti bundan nasıl etkilendi? Avrupa ciddi bir kalkınma ve uyanış içerisindeyken Osmanlı neler yaptı? Buna bakacağız. Hepimiz biliriz ki Orta Çağ Avrupası için karanlık çağ olarak bildiğimiz dönem İslam dünyası için en aydınlık dönemdi. Fakat Avrupa Orta Çağ karanlığını yaşadığı dönemde dogmatik düşünce kendini gösteriyordu. Biz buna diğer adıyla skolastik düşünce de diyebiliyorduk. Ve Avrupa'da özgür düşünce, bilim gelişememişti sevgili gençler. Haliyle kilise ve din adamları da özgür düşünceye engel olup karşı söylemlerde bulunuyorlardı ve bu karşı söylemler neticesinde Katolik Kilisesi siyasetten eğitime her noktaya karışabiliyordu. on beşinci yüzyıl ortalarından itibaren Katolik Kilisesi'nden farklı sesler yükle-, yükselmeye başlamış ve bu sesler Avrupalı devletleri de derinden etkilemişti. Avrupalı devletler ciddi anlamda bir uyanış içerisine girmişlerdi bu süreç, bu süreç içerisinde. Önemli gelişmeler yaşanmıştı. Bunlara kronolojik olarak isterseniz bir bakalım. İlk olarak coğrafi keşifler, yani Avrupa'nın yeni kıtalar, yeni yerler keşfetmesi. İkinci olarak Rönesans hareketleri, yani Avrupa'nın bilim, sanat, edebiyatta gelişmesi. Üçüncü olarak reform hareketleri, yani Avrupa'da dini anlamda yaşanan değişim ve gelişimler ve bunların toplamında yaşanan aydınlanma çağı ve daha sonra İngiltere'de yaşanan sanayi inkılabı Avrupa'yı geliştiren önemli olayların başında geliyordu. Bu gelişmelere şimdi tek tek Avrupa'yı nasıl etkilemiş özetle bir değerlendirelim. İlk olarak coğrafi keşifler dedik. Coğrafi keşifler Avrupalı devletlerin özellikle işte Hindistan gibi, Afrika toprakları gibi ham madde ve yeraltı kaynakları açısından zengin yerleri keşfetmesi, buraya ulaşması, özellikle buradaki zengin yeraltı kaynaklarını kullanarak Avrupalı tüccarların ve Avrupalı devletlerin zenginleşmesi sürecidir. Yani coğrafi keşifler ekonomik anlamda Avrupa'ya güç kazandırmıştır diyebiliriz. İkinci önemli gelişme Rönesans hareketleridir. Rönesans hareketlerinde Avrupalı devletlerdeki insanlar zenginleştikten sonra burjuva dediğimiz insanlar bilim, sanat ve edebiyatçıları desteklemeye başlamıştı. Bilim, sanat ve edebiyatın desteklenmesiyle beraber Avrupalılar ciddi bir e, olumlu anlamda sürece girmişler. O yüzden de Rönesans hareketleri sözlük anlamı olarak yeniden doğuş anlamına gelir. Yani Avrupa'nın yeniden doğuşu. Ama buradaki kasıt zenginleşen insanların bilim, sanat ve edebiyatla uğraşan kişileri desteklemesiyle ortaya çıkıyor. Örnek verecek olursak Leonardo da Vinci dünyanın en ünlü ressamlarından bir tanesi. Rönesans hareketleri döneminde yaşamış ve e, burjuva bir aile tarafından desteklenmiş ve en ünlü eserlerini de bu dönemde yapmıştır diyebiliriz. Bu dönemde tabii ki akıl ve bilim ön planda tutulmuştu. Bu da Avrupa'yı ciddi anlamda geliştirmişti. Şöyle bir sıkıntı kalmıştı. Kilise ve din adamlarının baskısı. Katolik Kilisesi'nin baskısı. Bunu kırabilmek için de Martin Luther diye bilinen bir rahip Almanya'da Katolik Kilisesi'ne karşı gelerek bir akım başlatmıştı, bir hareket başlatmıştı. Bu hareket kısa sürede çok fazla taraftar toplayınca önce Almanya'da, daha sonra tüm Avrupa'da mezhep savaşları ülke ülke her e, noktada çıkmıştı. Mezhep savaşları sonucunda Katolik Kilisesi pes etmek durumunda kalmış, elini siyasetten, eğitimden ve bilim alanlarından çekmek durumunda kalmıştı. Bu da özgür düşünce noktasında Avrupa'nın çok ciddi anlamda gelişmesine yol açmıştı. Zaten coğrafi keşiflerle zenginleşen, Rönesans hareketleriyle bilim, sanat ve edebiyatta mesafe kat eden, reform hareketleriyle ise kilisenin baskısına son veren Avrupalılar aydınlanma çağını yaşamışlar ve aydınlanma çağı neticesinde de e, aklı ve bilimi ön planda tutarak çok önemli gelişmeler kat etmişlerdi. Bu aydınlanma çağının bir sonucu olarak da buhar gücünün e, kullanılmasıyla beraber, üretime hakim olunmasıyla beraber Avrupalılar sanayi inkılabını yaşamışlardı sevgili gençler. Şimdi sanayi inkılabına bakalım. Avrupalı devletlerin zaman içerisinde bilim ve e, teknolojiyle beraber yaşadıkları gelişmelerdi aslında. Tabii ki buradaki e, tüm yaşanan gelişmelerin ortak sonucu şudur. Dogmatik dediğimiz ya da skolastik dediğimiz e, eleştirilemez ve değiştirilemez düşünce sisteminin artık sona ermesi. Hepsinin ortak bir sonucudur aslında. Avrupalı devletler dediğim gibi bilimi, sanayi ve teknolojiyi geliştirmeye başlayınca buhar gücünü makinalarda kullandılar. Buharlı gemiler üretildi, buhar gücüyle çalışan makineler, fabrikalar inşa edildi ve böylece Avrupa ciddi bir gelişim kat etti. Şöyle bir şey söyleyebiliriz. Özellikle tarih dersinde karşınıza sık sık bu cümleler çıkabilir sevgili gençler. Bütün olaylar birbirlerine neden sonuç bağlantısıyla bağlıdır. Mesela coğrafi keşifler, Rönesans, reform, aydınlanma çağı ve sanayi inkılabı birbirinin akabinde gerçekleşmiş olup birbirine neden sonuç bağlantısıyla bağlıdır sevgili gençler. Peki Avrupalılar sanayi inkılabını gerçekleştirdi. Doğru. Sonuçlarında neler yaşandı? Dilerseniz onlara bakalım. Avrupalılar sanayi inkılabı sonucunda gençler daha önce e, Coğrafi keşiflerle yaptıkları sömürgecilik faaliyetlerine tekrardan başladılar. Çünkü sömürgecilik güçlü bir devletin ham madde açısından zengin ama siyasi olarak güçsüz olan ülkelere zorla hakim olması, onlara baskı kurması ve oradaki zengin yeraltı kaynaklarını çok ucuza, yok pahasına kendi ülkelerine alıp götürmeleri demek. Sanayi inkılabı sonucunda Avrupa'da artık insan gücü yerine makine gücü önemli bir noktaya geldi. Küçük el tezgahları, üretim yerleri yerine büyük fabrikalar geldi. Üretim haliyle hızlı bir şekilde arttı. Üretim artınca gençler elimizde bir sürü ürün var. E bunu ne yapmamız lazım? Satmamız lazım. O zaman Avrupalılar satabilecek pazarları aramaya başladılar. Burada da kasıt başka ülkelerdir tabii ki. E, aynı zamanda çok fazla ürün üretince ürünün ham maddesi çok çabucak bitmeye başladı. Yani bir ham madde açığı ortaya çıktı Avrupa'da ve ham madde açığını ortadan kaldırmak için de Avrupalılar hızlı bir şekilde sömürgecilik yarışına başladılar. Gençler, sömürgecilik yarışını Avrupalılar ilk kez yapmadı sanayi inkılabıyla. Coğrafi keşiflerle de yapmışlardı. Buna tekraren devam etmiş oldular. İkinci ünitede hepimizin göreceği Birinci Dünya Savaşı gibi dünya tarihini etkileyen çok çok önemli bir olayın en büyük sebebi az önce sonuçlarını söylediğimiz ve değerlendirdiğimiz sanayi inkılabıdır sevgili gençler. Sanayi inkılabı neticesinde Dünya Savaşı yaşanıyor ve devletler bloklar halinde birbirine saldırıyor diyebiliriz. Şimdi burada bir örnek soru görüyoruz. Yeni nesil diyebileceğimiz tarzda bir soru. Neden? Yeni nesil tarzdaki sorularda özellikle inkılap tarihi dersinde harita üzerinden fazlasıyla sorular çıkıyor. Sorumuzda bize yirminci yüzyıl başlarındaki sömürgeci devletleri göstermiş. İngiltere, Fransa, İspanya, Almanya, Portekiz gibi ülkeler onların e, sömürgeleştirdiği toprakları renklerle ifade etmiş. Şimdi bu haritaya bakarak yorum yapacağız. Harita sorularında yorum vardır. Ancak şu unutulmasın sevgili gençler, haritada geçmeyen bir ifade, haritada yazmayan bir cümleyi asla doğru kabul edemeyiz. O zaman sorumuza bakalım. Verilen haritadan yararlanarak değerlendirmelerinden hangisi doğrudur diyor. Hangileri doğrudur diyor. Osmanlı Devleti'nin herhangi bir batılı devlet tarafından sömürgeye uğramadığı. Şimdi sadece haritaya bakacağız. Aa, Osmanlı sömürülmüştü demeyeceğiz. Çünkü burada Osmanlı Devleti'nin topraklarını görüyorsunuz. Şu şekilde beyaz renkle gösterilmiş. Başka devletler gibi renklendirilmiş mi? Ki ben haritadaki bilgilere bakıyorum sevgili gençler. Beyaz renk sömürülmeyen ülkeler diyor ya da kimseyi sömürmeyen ülkeler. Doğru mu? Doğru. Bakın ekstra bilgilerimi kullanmıyorum burada. Sadece haritaya bakıyorum.
İkinci şıkka bakalım. İngiltere'nin sömürgeleriyle kara bağlantısı olmadı. İngiltere'ye bakıyorum, açık pembe renkte gösterilmiş. İngiltere'nin sömürgelerine bakıyorum. Evet, karadan bağlantısı yok. Fransa'nın Afrika kıtasındaki bazı ülkeleri sömürgeleştirdiği. Fransa'ya bakıyorum. Şurada gördüğünüz gibi koyu pembe renge benzer bir renkle gösterilmiş. Fransa, Fransa Afrika'daki toprakları sömürmüş. Bunu da doğru kabul ediyorum. Almanya'nın sömürge yarışında başı çeken bir ülke olduğu. Almanya'ya bakıyorum, yeşil renkte gösterilmiş. Almanya'nın topraklarına baktığımda ya da sömürgeleştirdiği.
Dördüncü seçeneğe bakalım. Almanya'nın sömürge yarışında başı çeken ülke olduğu. Almanya'ya bakıyoruz, yeşil renkte gösterilmiş sevgili gençler. Almanya'nın oldukça az sayıda sömürgesi var. Bu yüzden başı çeken bir ülke olamaz. Haritadan verilen bilgilerden yola çıkarak. O yüzden cevap Ceyhan. Şimdi gelelim Osmanlı Devleti'nin Avrupa'nın gelişim kat ettiği dönemde neler yaptığına. Tabii ki Osmanlı Devleti çok güçlü bir cihan devletiydi. Fakat on yedinci yüzyılla beraber bin altı yüzlü yılların sonunda yani askeri, siyasi, sosyal ve ekonomik alanlarda güç kaybetmeye başlamıştı. Peki Osmanlı'nın bu derece sarsılmasına, güç kaybedip sıkıntı yaşamasına neler yol açmıştı dersek, bir kere coğrafi keşifler, Avrupa'nın ekonomik olarak zenginleşmesi, Osmanlı Devleti'nin Avrupalılara verdiği kapitülasyonlar, kapitülasyonlar yabancı devletlere verilen ticari ayrıcalıklar demek. Orada da ciddi ekonomik sıkıntılar yaşayacak Osmanlılar. Osmanlı biliyoruz ki çok uluslu bir devletti. Çok uluslu devletlerde yaşanan azınlık isyanları da yine Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkileyecekti. Dış borçlar, on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti ilk kez dış borç almaya başlayacak. Daha sonra da bunları maalesef ödeyemeyecekti. Ve İngiltere'de çıkan sanayi inkılabı sonrasında yaşanan süreç Osmanlı Devleti'ni ekonomik anlamda olumsuz etkileyecekti. Şimdi bunlara tek tek bakalım ayrıntılarıyla beraber. Önce coğrafi keşifler. Coğrafi keşifler sonrasında ne oldu dersek, Osmanlı nasıl etkilendi dersek, İpek ve baharat yolları üzerindeki Osmanlı'nın sahip olduğu ticaret yolları artık yön değiştirdi. Yani Akdeniz limanları önemini yitirdi. Avrupalılar yeni ticaret yolları bularak onları kullandılar ve Osmanlı Devleti ticaret yollarından vergi alamamaya başladı. Vergi alamayınca da ciddi bir zarar yaşadı. Sonrasında Avrupalıları topraklarımıza çekebilmek için kapitülasyonlar vermeye başladı Osmanlı Devleti. Kapitülasyonlar ticari ayrıcalık demek sevgili gençler ve bunları verince de ve bunlar sürekli hale getirilince de Osmanlı ekonomisi iki katı sarsıldı diyebiliriz.
Dış borçlar meselesine bakalım. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti ilk kez dış borç aldı demiştik. Zamanla bu borçlar yüksek faizlerle talep edilmeye başlanınca Osmanlı Devleti almış olduğu bu dış borçları da ödeyemem, ödeyememeye başlayacak. Ve bunun neticesinde de Avrupalılar madem Osmanlı Devleti bize karşı olan borçlarını ödeyemiyorsa biz Osmanlı'nın ekonomisine direkt el koyarız diyecekler. Ve Duyun-u Umumiye, yani Genel Borçlar İdaresi olarak bilinen bir kurum ortaya koyacaklar sevgili gençler ve bu kurumla Osmanlı'nın gelirine ve giderine tamamen el koyacaklar. Hem kapitülasyonlar hem kurulan Duyun Umumiye yani Genel Borçlar İdaresi Osmanlı Devleti'nin ekonomik bağımsızlığının maalesef kaybolmasına yol açacak sevgili gençler ve burada Osmanlı ekonomisi ciddi anlamda bir zarar yaşayacak. Sanayi İnkılabı Osmanlı'yı nasıl etkiledi dersek, Sanayi İnkılabı sonucunda Avrupalı devletler gelişti, işte çok fazla üretim yaptı, hızlı ve seri üretim neticesinde bir sürü ürünü satacak yerler aradı ve bu yerlerde ilk başvurduğu kaynak Osmanlı Devleti oldu. Yani Sanayi İnkılabı sonrasında Avrupalıların pazarı haline gelmiştir Osmanlı toprakları. Onun dışında Osmanlı Devleti'ndeki ham madde açısından zengin toprakları da Avrupalılar özellikle Kuzey Afrika'daki topraklarını ele geçirmek için çalışmalar yapacaklar. Yani Sanayi İnkılabı sonrasında hem Osmanlı toprak kaybedecek, toprak kaybı vergi kaybı demek biliyorsunuz. Aynı zamanda da Avrupa'dan gelen ürünler ucuz bir şekilde Osmanlı pazarlarına girecek ve insanlar da ucuz olan Avrupa mallarını tercih edince Osmanlı ekonomisinde esnaf dükkanını kapatacak, yerli üretim durma noktasına gelecek, işsizlik artacak ve ticari e, anlamda ciddi bir zarar yaşayacak diyebiliriz Osmanlı Devleti açısından. En sarsıcı gelişme gerçekten de bu noktada baktığımızda sanayi inkılabı oluyor diyebiliriz. Tabii ki Avrupa'da on sekizinci yüzyılda yaşanan Fransız İhtilali neticesinde hepimiz biliyoruz ki milli devletler, demokratik devletler, halk egemenliğine dayalı devletler kuruldu. Bu Osmanlı'yı nasıl etkiledi derseniz Osmanlı da krallıkla yönetilen, yani monarşiyle yönetilen bir devletti. E, demokrasi fikri Osmanlı topraklarında fermanlarla e, ya da meşrutiyet dönemindeki anayasalarla ilan edilmeye çalışılmıştı. Demokrasiden bahsedilmeye başlanmıştı. Milli egemenlik yani halk iradesi fikri insanlar arasında yaygınlaşmıştı. İnsan hakları, eşitlik, özgürlük, adalet gibi düşünceler Osmanlı topraklarına da yavaş yavaş sızmaya başlamıştı. Ee, Avrupa'da yaşanan on sekizinci yüzyıldaki bu olaylar Osmanlı'yı on dokuzuncu yüzyılda etkiliyor. Yani bin sekiz yüzlü yıllarda biz etkisini görüyoruz. Tanzimat fermanları, ıslahat fermanları ve yaşanan meşrutiyet dönemleri ya da özellikle öncelikle Balkan topraklarında başlayan milliyetçilik isyanları Fransız ihtilalinin açık bir sonucudur sevgili gençler.
Bunun dışında kavram olarak e, sorulara e, bir dikkat etmemiz gerekiyor sevgili gençler. İnkılap tarihinde kavramlar çok önemli bir yere sahip. Çünkü sorunun içerisinde yer alan bir kavramı eğer bilmiyorsak, o kavram bizim zihnimizde bir çağrışım yapmıyorsa soruyu doğru yapamayabiliriz. Bu yüzden de kavramlara bir kez daha dikkat edelim. Az önce de söyledim, kapitülasyonlar yabancı devletlere verilen ticari ayrıcalıklar demek. Osmanlı'nın ekonomik anlamda da zarar görmesi demek. Duyun Umumiye Genel Borçlar İdaresi demek. Ekonomik bağımsızlığını Osmanlı'nın tamamen kaybetmesi anlamına geliyor. Çünkü Duyun Umumiye İdaresi'nde sizin evinizde bir yabancı var gibi düşünün. Yani evinizde bilmediğiniz bir yabancı geliyor, hakimiyet kuruyor. Siz de evinizde her zamanki gibi gezip dolaşamıyorsunuz ya da rahat edemiyorsunuz. Ekonomik bağımsızlığını kaybediyor Osmanlı Devleti. Tabii ki Fransız İhtilali sonrasında da Osmanlı ciddi anlamda etkileniyor. Hatta işte e, yaşanan isyanlar, ortaya çıkan durumlarda bunun bir kanıtı oluyor diyebiliriz gençler. Peki Fransız İhtilali sonrasında ne oldu? Osmanlı neler yaşadı dersek şimdi isterseniz onlara bakalım. Osmanlı Devleti gibi çok uluslu devletler olumsuz etkileniyor. Yani sadece Osmanlı Devleti Fransız İhtilali'nden olumsuz etkileniyor diye düşünmeyelim. Özellikle Avusturya, Macaristan gibi devletlerde çok uluslu yapıya sahip oldukları için Fransız İhtilali onları son derece olumsuz etkiliyor. Fransız İhtilali milliyetçilik fikrini yayıyor. Milliyetçilik fikri özellikle Osmanlı'nın Balkanlarındaki topraklarında ciddi bir sıkıntıya yol açıyor. Avrupalılar oradaki ulusları Osmanlı'yı zayıflatmak adına kışkırtıyorlar ve bu kışkırtma sonucunda ilk isyan eden Sırplar oluyor. Osmanlı Devleti isyanlara karşı şöyle iyi niyetli bir çözüm önerisinde bulunuyor. Ben bana karşı isyan edenlere yönelik haklar vereyim. O haklar sayesinde onlar benim topraklarımdan ayrılmayı düşünmesinler ya da bu fikirden düşünüyorlarsa bile vazgeçsinler. Ama bu konuda maalesef umduğunu bulamayacak Osmanlı Devleti ve isyanlar sonucunda Balkanlardaki huzur bozulacak. Avrupalı devletlerin kışkırtmasıyla Balkan ulusları topraklarımızdan çıkmış olacak gençler. Örnek sorumuzla devam edelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'yı doğrudan diğerlerinden farklı bir alanda etkilemiştir diyor. Sorumuza bakalım. Yani dikkat gerektiren bir soru. Hepsi etkilemiş, hangisi farklı bir alanda etkilemiş diyor. Şuradaki yüzyıl kaç? Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılın başından itibaren ciddi sorunlarla karşılaştı. Ekonomik ve siyasi alanda güç kaybetmeye başladı. Demek ki ben sorularda, şıklarda ekonomi ya da siyasiye bakacağım. Sanayi İnkılabı Osmanlı Devleti ekonomik anlamda olumsuz etkilemiştir. Kapitülasyonlar Osmanlı'yı ekonomik anlamda olumsuz etkilemiştir.
Coğrafi keşifler Osmanlı'yı ekonomik anlamda olumsuz etkilemiştir. Azınlık isyanları ise toprak kaybetmemize yol açtığı için siyasi olarak olumsuz etkilemiştir. Az önce de dediğim gibi inkılap tarihi sorularında kavramlara iki katı dikkat edeceğiz. Peki yaşanan bu olumsuz durumda Osmanlı Devleti'nde yaşayan aydınlar devletin bu sıkıntılı dönemini atlatabilmesi için neler düşündüler derseniz fikir akımları ön plana attılar. Dört tane temel fikir akımımız vardı. Osmanlıcılık, İslamcılık, Batıcılık ve Türkçülük. Bunların ortak amacı sorularda çok çıkıyor gençler. Ortak amacı nedir dediğimizde devleti dağılmaktan kurtarmak. Hepsinin ortak amacı buyken hepsinin sunduğu çare, hepsinin sunduğu öneri kendisine aittir ve farklıdır. Buranın altını çizmek istiyorum. İlk fikir akımı Osmanlıcılıktır. Osmanlı kelimesinden de anlayacağınız gibi Osmanlı topraklarında yaşayan bütün milletleri tekrardan bir arada tutmaya çalışan bir fikir akımı, akımıdır bu. Dili, dini, ırkı ne olursa olsun Osmanlı topraklarında yaşayan herkes Osmanlı Devleti'nin vatandaşıdır düşüncesinin hakim olması. Bu düşünceyle ilgili hangi çalışmalar yapıldı derseniz Tanzimat ve Islahat Fermanları Osmanlıcılık fikir akımının etkisiyle ortaya çıkmıştır sevgili gençler. Fakat zamanla Osmanlıcılık fayda etmemeye başlıyor. Niye? Sırplar isyan ediyor, Yunanlar isyan ediyor, Yunanlar bağımsızlığını kazanıyor derken Osmanlı çok uluslu yapısından kayıplar yaşıyor. Peki o zaman ne yapmak lazım? Artık gayrimüslim azınlıklar bizim topraklarımızdan gidiyor. Artık onları tutamayız. Peki kimleri topraklarımızda tutabiliriz? Müslüman nüfusu bir arada tutabiliriz. Özellikle İslamcılık fikir akımı da bu doğrultuda gerçekleştirilmiştir. Hatta Sultan Abdülhamit zamanında resmi devlet politikası gibi e, yürütülmüştür diyebiliriz. İslamcılık düşüncesi ne zamana kadar uygulanmaya başladı derseniz Birinci Dünya Savaşı'na kadar deriz. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların, Arap liderlerinin İngilizlerle işbirliği yapması, Osmanlı Devleti'ne destekte bulunmamaları İslamcılık fikir akımının da maalesef sonu alıyor. Batıcılık fikir akımına bakacak olursak, Batıcılık fikir akımında önemli aydınlar var. Buradaki aydınlar Osmanlı Devleti tarafından Avrupa'ya eğitim amaçlı gönderilmiş, Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip etsin diye e, oralara gönderilmiş insanlardı. Ve onlar Osmanlı topraklarına geri döndüklerinde, mesela burada Tevfik Fikret ismini örnek vermiş, geri döndüklerinde ne yapmaları gerekiyordu? İşte tamamen Batı'ya örnek alalım. Batı çok gelişmiş, Batı çok medeni, ne yaparsak yapalım onların yolunu izleyelim düşüncesi hakimdi. Ee, zaman içerisinde İslamcılık düşüncesi de fayda vermemeye başlayınca Osmanlı'yı dağılmaktan kurtaracak fikir akımı Türkçülük olarak karar veriliyor ve Türkçülük de işte hepimizin bildiği gibi vatan şairi olarak bildiğimiz isimler ya da Türkçülüğün babası olarak bildiğimiz isimler örnek Ziya Gökalp mesela bu fikir akımını savunuyor sevgili gençler. Ve bu fikir akımı da milli mücadelede de aslında bize yol çiziyor diyebiliriz. Yani Osmanlı Devleti sonrasında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması milliyetçilik fikir akımının, e, Türkçülük fikir akımının pardon daha doğrusu e, hayata geçtiğinin bir göstergesidir. Tekrar söylüyorum, sorularda çok sık çıkar. Kimi zaman bu düşüncelerin farkını sorabilir bize, kimi zaman ortak noktasını sorabilir sevgili gençler. Ortak noktası sorarsa eğer Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmaya yönelik çarelerdir diyebiliriz. Çok uluslu yapı, imparatorluk yapısı bazen sorularda çıkabiliyor. Osmanlı Devleti'nde işte Sırpların, Yunanların, Bulgarların, Arapların, Yahudi ve Ermeni vatandaşların bir arada yaşamasıdır çok uluslu yapı. Osmanlı Devleti de bu yapıyı uzun süre korumuş ama zaman içerisinde sıkıntılar tabii ki yaşamıştı. Ee, mesela Osmancık düşüncesiyle ilgili sorularda bazen çıkabiliyor. Tanzimat fermanları, ıslahat fermanları, Kanun-i Esası ilk anayasaydı biliyorsunuz ve meşrutiyet yönetimi dönemleri. Bunlar gayrimüslim halkı bir arada tutmaya yönelik yapılan çalışmalardı. Şimdi bunların ayrıntısına bakabiliriz hep birlikte. E, Türkçülük fikir akımından da bahsettik zaten. Türkçülük Türkleri, İslamcılık tüm Müslümanları, Osmanlıcılık tüm Osmanlı halkını bir arada tutmaktır dedik. Mesela Tanzimat Fermanı on dokuzuncu yüzyılda ilan edilmiş. Sultan Abdülmecit tarafından e, ortaya konmuş bir fermandı. Bu fermanın amacı iyi niyetli bir amacı vardı aslında. Milliyetçilik isyanların etkisini azaltmak, devletin parçalanmasını önlemek ve bütün herkese kanun önünde eşitlik sağlamayı içeren bir fermandı. Ama fayda getirdi mi diye sorarsanız fayda getiremedi. Çünkü azınlıklar kışkırtmalara uyup Osmanlı Devleti'nden ayrılmayı, isyan etmeyi tercih ettiler. Yine Sultan Abdülmecit döneminde ıslahat fermanı ilan edildi sevgili gençler. Arasındaki fark sorularda çıkabiliyor. Yani ıslahat fermanının farkı nedir? Tanzimat fermanının farkı nedir? Islahat fermanında Avrupa'nın etkisi vardır sevgili gençler. Avrupalılar bu fermanın ilan edilmesini, gayrimüslimlere daha çok hak verilmesini talep etmişler. Oysa ki Tanzimat Fermanı'nda böyle bir durum yoktur. Tamamen padişahın kendi iradesiyle aldığı karardır. Yani şunu söyleyebiliriz. Islahat Fermanı'nın yayınlanmasında Osmanlı Devleti'ne dış baskı olduğu için iç işlerine karışılmıştır diyebiliriz. Ve burada gayrimüslimlere daha fazla hak verince Müslüman vatandaşlar da biraz tabiri caizse buna gönül koymuşlardır.
Meşrutiyetin ilanı, meşrutiyet bir yönetim biçimidir. Nasıl bir yönetim biçimidir derseniz, padişahlığı kaldırıyor musunuz? Hayır. Ama padişahlık makamıyla beraber halkın seçtiği meclisi de hayata e, kattığınız yönetim şekline meşrutiyet dönemi diyoruz. Yani kısacası kral artı meclis. İkisinin bir arada ülke yönetmesi. Tabii ki burada Avrupa'da yetişmiş önemli aydınların etkisi olacak. Sultan Abdülhamid'e, ikinci. Abdülhamid'e meşrutiyetin ilan edilmesi noktasında etkileri olacak bu aydınların ve bin sekiz yüz yetmiş altı yılından bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına kadar geçen iki yıllık zaman zarfında birinci Meşrutiyet dönemini görüyoruz. Peki az önce size bir şey söyledim. bin sekiz yüz yetmiş sekizde kadar birinci Meşrutiyet dönemi ilan edildi. Yani otuz yıllık bir zaman zarfı var. otuz yıllık zaman zarfında ne oldu? Meşrutiyet bittiyse, sona erdirildiyse, meclis kapatıldıysa ne oldu derseniz tekrardan Sultan Abdülhamit'in monarşiyle ülkeyi yönetmesi söz konusu. Ama baskılar neticesinde tekrardan Meşrutiyet dönemi ikinci bir kez ilan edilmiş olacak ve bu dönemin sonunda da çok çalkantılı bir olay yaşanacak. otuz bir Mart vakası diye bildiğimiz otuz bir Mart vakasında da e, yeni düzeni tepki gösteren insanlar eski düzeni tekrardan ortaya koymak isteyecekler. Yani monarşiyi talep edecekler ve bunun neticesinde Osmanlı Devleti'nde bir iç isyan yaşanacak. Bir taraf eski düzeni talep ediyor, yani monarşiyi, bir taraf meşrutiyeti tekrardan, meclisi tekrardan talep ediyor ve bu otuz bir Mart vakasında Mustafa Kemal Paşa'nın karşımıza çıktığını, yani zaten bir paşaydı, bir askerdi ama ün kazanarak ortaya çıktığını görüyoruz. Çünkü otuz bir Mart vakasında hareket ordusunun başına geçiriliyor Mustafa Kemal Paşa ve otuz bir Mart vakasını bastırıyor. Böylelikle onun kişilik özelliği olarak da yenilik taraftarı olduğunu net bir biçimde anlıyoruz sevgili gençler.